Velilerimiz adına çok teşekkür ediyoruz.
Tamam mı?
Özel anne olmak nasıl bir şey? Özel isminiz. Onu sizden duymak isteriz. Ve e, mikrofon almak isteyen annelere de mikrofonu uzatmak isteriz. Burası bir gönül bağı projesi. Biz bir aileyiz. Çok rahat kendinizi hissedin. Ve mikrofon alıp duygularını ifade etmek isteyen annelerimize de mikrofonu uzatabiliriz. Evet, sizden alalım ilk önce.
Öncelikle özel gereksinimli bir e, çocuğun velisi olmak e, kolay bir şey değil. Ama e, nasıl bahsedebilirim? Çok özel bir şey. Gerçekten isminde de hani özel gereksinim diyoruz. Gerçekten çok özel bir şey. Çünkü onun için biz çok fazla efor sarf ediyoruz. E, normal gelişim gösteren çocuklarımızdan çok daha fazla ilgilenmemiz gerekiyor. Hayat bizim için çok kolay değil. Ama bunu kolaylaştırmak e, biraz toplumdaki farkındalığı arttırarak ve e, bütün velilerimizin, toplumdaki bütün insanların bilinçlendirilmesini sağlayarak bunu çok daha kolay hale getirebiliriz. E, bunun için de buradaki bütün velilerimiz zaten özel gereksinimli e, evlatların anneleri. Herkes daha bilinçli mutlaka ama etrafımıza bunu ne kadar benimsetebilirsek, ne kadar insanlara bunu duyurabilirsek o kadar algıları açık olur ve bizlere belki çok daha yardımcı olabilirler diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Velimize teşekkür ederiz. Şehit Tarkan Karaca Özel Eğitim Okulu'ndan velimizin konuşmasını dinlediniz. Ee, var mı başka e, görüşlerini bizimle paylaşmak isteyen velimiz? Evet, var.
Şuraya mikrofon koyacağım da.
Al al.
Oraya koysak yeter.
Ben ayakta.
Merhaba, herkese afiyet olsun.
Ben gidip mikrofon.
Öncelikle Milli Eğitim Müdürümüze ve Vali, Valimize çok teşekkür ederiz böyle bir kahvaltı için. Ee, benim kızım dokuz aylık, Down sendromlu. Ee, biz bu sürece erken çocukluk eğitiminde başladık. Ulu Önder Özel Eğitim Gereksinimiyle başladık. Ve gerçekten benim için çok faydası oldu. Zaten Serap Hocam da demişti, çocuğa çok fazla eğitim de veremeyiz ama anneye koçluk yapacağız diye. Gerçekten de öyle oldu. Çünkü bunun etkisini, şokunu atamadan nasıl böyle bir çocuk büyüteceğim, nasıl davranacağım diye düşünürken böyle bir okulla tanıştım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerime, Betül Hocama, Serap Hocama. Gerçekten çok korkuyordum. Çünkü öğrendiğimde hamileydim. Tabii bunu nasıl kabullenmek süreci geçti. Şu anda da dokuz aylık oldum. Çok şükür İnci üç aydır okula gidip geliyor. Haftada bir gün. Beraber okula başladık. Çok teşekkür ediyorum Milli Eğitim Bakanımıza da.
Velimize teşekkürler. Var mı paylaşmak isteyen görüşlerini? Evet.
Teşekkür ederiz öncelikle kahvaltı için. Ee, oğlum şu anda on altı yaşında. Uzun, zorlu bir süreç geçirdik. Elhamdülillah. Tek ilacı eğitimdi. İki yaşında fark ettik erken otizmli. Özkan Alaş'tayız. Şu anda bilişim okuyoruz. Okul aile birliklerinde durdum. Çocuğum kaynaştırma öğrencisiydi. Çok zordu. Kimse tarafından istenmiyorduk. Mobbinglere uyguluyorduk. Öğretmenleri dahi uğraşmak istemiyorlardı. Yani haklılardı. Biz annesiyken zorlanıyoruz. Kimse şey yapmak istemiyor. Ama vazgeçmedik. Vazgeçmeyenlerden olduk. Elhamdülillah şimdi en aza indirebildik. Tamamen geçmeyecek. Ee, yani ayağımızda kum torbaları azaldı eğitimle.
Ama derecesi azalıyor değil mi? Eğitimle otizm özellikle yaşam becerisi kazanıyor.
Erken fark etmemiz, erken tanı ve yoğun eğitimi aynen öyle.
Evet.
Zaten
Şöyle diyelim, basın da burada. Ee, tabii ki e, bizim özel eğitimli öğretmenlerimiz de özel anneler gibi gerçekten bu işe kendini adamış öğretmenler.
çok şükür. Allah razı olsun onlardan.
Şimdi onlar adanmışlık içerisinde dokundukları için bu gelişim oldu.
Evet.
Biz onlara da tüm öğretmenlerimize de, evet, burada özel eğitim branşında olup e, okullarımızın müdürlerine, öğretmenlerine de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz özverileri için, bizlere destek oldukları için, bizleri yalnız bırakmadıkları için. Allah razı olsun. Ee, ayağımızda kum torbaları, normal insanların hayatına yetişmeye koşarak çalıştık. Başardık, oldu. Şimdi iyiyiz. Gözüm arkada kalmayacak bana bir şey olduktan sonra.
Harika.
Oğlum kendi kendini idame ettirebilecek.
Biraz özel annelerde bu kaygı bizi kaygıdan kurtardı.
Aynen. Ya şu anda elhamdülillah çok yorulduk, çok çalıştık ama bir daha o günlerine geri gelmeyecekti. Biraz da iş bizde annelerde bitiyor. İşte yapacak bir şeyimiz yoktu. Bekledik, sınıf kapılarında bekledik. Öğretmeni verdi, biz verdik her teneffüs. Senelerce böyle bir döngüdeydik. Ama değdi mi? Evet değdi. Şu an çok şükür içim rahat elhamdülillah. Pes etmesinler. Moralleri bozulacak, mobbinglere uğrayacaklar toplumda oluyor. Ee, zaten yaralıyız. Ama hiç pes etmesinler, oluyor. İnansınlar. Değişecek, en aza inecek en azından. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Milli Eğitim Müdürümüz Pervin Töre'ye konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu.
Çok kıymetli şube müdürlerim, değerli Kuaförler Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu, çok kıymetli okul müdürlerim, değerli öğretmenlerim, özel annelerim ve babalarım, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Bu özel günde, özel bir kahvaltıda bizi yalnız bırakmayan, eğitimin niteliğinin artı, artırılmasında bize sonsuz katkı sunan Eskişehir basınımıza da biz saygılarımızı iletiyoruz ve eğitimciler adına teşekkür ediyoruz. Değerli e, anneler, özel anneler, anneanneler, dedeler, evet, babalar, teyzeler, kısaca ebeveynler. Öncelikle size saygıdeğer valimin ve saygıdeğer eşleri Doktor Didem Ayyıldız hanımefendinin selam ve saygılarını iletiyorum. Bugün programında yoğunluk olması nedeniyle buraya katılamadı ama e, kalbinin burada olduğunu, yüreğinin burada olduğunu iletmemi istedi. Ben öncelikle bunu iletmek istiyorum. Biz bu sene biliyorsunuz bir gönül bağı projesi yapmak istedik. Gönül bağları çok önemlidir değil mi arkadaşlar? İnsanlar yakınlarıyla kan bağı vardır ama arkadaşlarıyla can bağı kurar ve o can bağı yaşamı boyunca daha anlamlı olur. O kan bağından daha anlamlı ve kıymetli olur. Biz de dedik ki kan bağından daha kıymetli ne var? Can bağı var. Biz özel ailelerle Sayın Valimin himayelerinde can bağı kurup gönül bağları oluşturmak istedik. Onun için biz sizlerle birlikte bu yolculukta kimi yeni başlayan dokuz aylık annemiz, annemiz on altı yaşına, yirmi yaşına, yirmi beş yaşına uzun yolculuklarında biz de varız ve biz sizinle birlikteyiz mesajını vermek istiyoruz. Şimdi bu nedenle bu özel bağ, bu gönül bağı projemiz çok derin anlamlar ifade ediyor. Öncelikle her konuda, mutluluğunuzda, üzüntünüzde, sıkıntınızda saygıdeğer valimi, hanımefendiyi ve beni kendi yanınızda hissedin. Bunu öncelikle altını çizerek söylüyorum. Onun yanı sıra da biz eğitim ortamlarında çok değerli okul müdürlerim, okul liderlerimiz, öğretmenlerimiz, üç tane e, özellikle Anadolu Üniversitemiz bu işe gönül veren bir üniversitedir. Türkiye'nin markası olan bir özel eğitimde marka bir üniversitedir. Oradaki öğretim görevlilerimiz, rektörlerimiz bu konuda bize her konuda destek veriyorlar.
Bugün size açıklamak istediğim başka bir ön-, önemli yer var. Sevgi şehri, Yunus'un şehrinde gerçekten de Yunus'un sevgisi bütün halkına da yansımış. İşte Yunus'un şehrinde görev yapan Kuaförler Odası Başkanımız bugün bizimle. Biz dedik ki özel anneleri, haftada özel babaları, haftada bir gün özel hissetmelerini sağlayalım. Bu nedenle Kuaförler Odamızı davet ettik. Kuaförler Odamız Başkanımız da size bir müjde verecektir. Salı günleri annelerden gelen istekler veya babalardan gelen istekler üzerine saç bakımı, yüz bakımı, el bakımınızı ücretsiz olarak Kuaförler Odası Başkanımız tarafından karşılanacaktır. Çünkü o an siz kendinizi biraz rahat ve huzurlu hissedin. Evet, bunu nasıl yapacağız? Bunu projemizden sorumlu koordinatörümüze, telefonlar sizlere verilecek, tüm velilere verilecek. Okul müdürlerimiz de bu konuda bize e, organizasyonda sağ, e, yardım sağlayacaklar. Yani biz e, velilerimizi hadi bir kuaföre git şeklinde değil, o gün kendilerini özel hissetmeleri için randevulu sistemle kuaförlere göndereceğiz. Ve nereye gideceğini belirteceğiz. Kendi mahallesine yakın, orada hizmet veren, gönlü güzel, yüreği güzel e, bu arkadaşlarımıza e, o gün e, güzel zaman geçirmenizi sağlayacağız. Ben onun için e, Yönetim Kurulu Başkanımıza, Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanımıza, Kuaförler, Kuaförler Dernek Başkanımıza ve tüm yönetimine Milli Eğitim Camiası adına çok teşekkür ediyorum. Bir alkışlayalım, sonra da sözü veririz. Evet. Arkadaşlar bunun yanı sıra bizim farklı projelerimiz var. Her kahvaltı sonrası bir projemizi açıklayacağız. Tabii ki benim e, Eskişehir'de en büyük hayallerimden bir tanesi özel eğitim kampüsü yapmak. Size Avrupa standartlarında çok özel. Bunun arazisini bulduk. Çalışmalarını yapıyoruz. Umarım en kısa zamanda mimari projelerini de sizinle paylaşmak üzere bu haberi vereceğiz. Ha, içinde diğer müdürlüklerin de aile sosyal politikaların, sağlık müdürlüğünün de hizmet vereceği çok büyük bir kompleks düşünüyoruz. İnşallah Türkiye'de ilk olacak ve bunun mutluluğunu biz Eskişehir'de yaşamış olacağız. Biz e, sizler e, sadece Dünya Engeller Günü'nde değil, yılın her gününde bizim için özelsiniz. Bunu unutmayın.
Sadece üç aralıklarda değil, her günü ve her saati bizim için kıymetlisiniz. Bizim gönül dostlarımızsınız. Onun için sizinle her konuda, her noktada birlikte olacağımızı unutmayınız. Meslek liselerimizle bir proje çalışması yaptı, yapıyoruz. Tesisat bölümü olan öğrencilerimiz sizlerden gelen ihtiyaç üzerine tesisat işlerinizde, boya badana işlerinizde, daha farklı sizden gelecek talepleri de değerlendirerek sosyal sorumluluk çerçevesi içerisinde sizlere bütün bir milli eğitim camiası olarak hizmete hazırız. Bunları da vurgulamak istiyorum. Sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Özel annelerin, özel babalara saygılarımı sunuyorum. Özel çocuklarımızın da yanaklarından öpüyorum. Sağ olun. Sağ olun. Evet, derneğimize verelim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Değerli saygıdeğer misafirlerimiz, her birinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diliyorum. Bizim e, burada olma sebebimizin en büyük önemli değerli müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüz Pervin Hanım'ın ve e, Eskişehir Valimizin eşi hanımefendinin böyle bir programda öncülük yapıp ve geniş kapsamlı bir projede bizleri de dahil ettikleri için ve şehrimizde böyle bir Milli Eğitim Müdürü'ne sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Neden? E, dün bizi ziyaret ettiler, teşekkür ederiz. E, ilkokulda başlayan ve anaokulda başlayan çocuklarımızın sadece kitap okumak değil, hayatı da anlatmanın gerektiğini bilen bir il müdürümüz var. Ve böyle e, manevi konularda, gönül bağı gibi projelerde de bizlere layık oldular. Sizlerden kendileri için hem Sayın Valimizin eşi ve Milli Eğitim Müdürüm için kuvvetli bir alkış istiyorum. Bizi de projeye dahil ederek onurlandırdılar. E, biz de, ben Eskişehir Berberler Odası Başkanıyım. Sizlerin talepleri doğrultusunda haftada bir gün, salı günleri olmak kaydıyla, yani hizmet vermekte sıkıntımız yok. Lütfen e, isim yazdırın, bizleri arayın. Biz buna Gönül Bağı projesine gönülden katıldık. Sizlerden gelen bir tebessüm bizleri çok mutlu eder. Yani katılmanız, talep etmesi bizim için çok mutluluktur. Kesinlikle acaba gelirler mi, sıkılırlar mı, yapmazlar mı? Bu yok. Lütfen gönülden gelerek bize gelin ve arayın. Her türlü hizmet yapılacaktır. Bunda kesinlikle bir sıkıntınız olmasın. Çok da sözü uzatmak istemiyorum. Burada tekrar değerli müdürümüze bizi projeye dahil ettikleri için ve Sayın Hanımefendi'ye teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun. Bayanların ve erkeklerin en özel anları kuaförde geçirdikleri saatlerde. Ben öyle düşündüm ve ilk startı böyle verdim. Haklı değil miyim arkadaşlar? Güzelleştiğiniz anlar.
Evet, zaten hepiniz çok güzelsiniz. Orada böyle güzelleşince de mutlu olacaksınız. O mutluluk evinize yansıyacak ve çocuğunuza yansıyacak. Biz sizlere hep mutlu ve yüzünüzü gül- güldüğünü görmek istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu arada özel eğitimden sorumlu şube müdürüm Muhittin Bey'e, ekibine, ilçe müdürlerime, Ar G E ekibime de e, tüm ekip, bu iş ekiple yapılıyor. Ekip arkadaşlarımızla huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tekrar hepinize afiyet olsun diyorum.